Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sevgili ikizler, bugün Ocak ayına özel, iki bin yirmi dört yılının ilk ayına özel sizlere aylık bir kahve falı açılımı yorumlayacağım. Şimdiden herkese hayırlı bir ay dilerim. Bugün Ay burcu ve yükseleni ikizler olan takipçilerimizin niyetine kahve falı açılımı yorumlayacağım. Bakalım bu ay ikizler burcu sizleri neler bekliyor? Evet, fincanımızı açalım. Bakalım neler söyleyecek, neler fısıldayacak arkadaşlar. Evet. Şöyle fincanımızı sizlere gösterdikten sonra ışığımızda bir sorun oluştu arkadaşlar. Evet. Şöyle içini sizlere biraz gösterdikten sonra devam edelim. Hanenizin içinde bir erkek çıkmış arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle bir erkek yüzü kara kara düşünüyor. Bakın gölgeli görüyor musunuz? Hanenizin içinde. Evet şöyle. Bakın daha net göründü. Heh. Şurada kara kara düşünüyor oturmuş bir erkek yüzü. Evet daha net göründü. Ee, adında, soyadında F, I, T harfleri var. Oturmuş kara kara düşünüyor. dokuz gün içinde sizinle karşılıklı oturup bir konuşma yapacak. Hayatında başka birisi var. Sizden ayrılmak istediğini söyleyecek. Eşiniz, partneriniz olabilir. Siz uyanı alın lütfen arkadaşlar. Bu genel kolektif bir açılım. Özel açılım değil, bilginiz olsun. Evet, devam edelim. İki kişi ee, yine şurada arkadaşlar çok net çıkmış. Bakın. Evet şurada. İki kişi çok iyi anlaşıyor. Tam kafa dengi, iletişimi uyuyor. Ruh eşi. Ama bir karanlığa bakar mısınız arkadaşlar? Evet. Ve çekip giden bir kişi var. Sonunda karmaşık olaylar, insanlar. Görüyor musunuz? Şöyle alta doğru. Evet, şimdi sizlere onu yorumlayacağım. Yani bu karanlığın içinde iki kişi var şurada. Onu göstermek istedim. Belirgin çıkan, çizseniz olmaz dediğim görüntülerden birisi. İki kişi yan yana çok iyi anlaşıyor dedim ve birbirinizi çok seviyorsunuz. Fakat aileleriniz bu ilişkiyi onaylamıyor görüyorum arkadaşlar. Ee, yanında da şurada kalp resmi, bakın aşağı doğru ters çıkmış ve kalbiniz dolmuş taşmış sıkıntıdan. Ee, aranıza soğukluk girmiş. Bu kişiye karşı sinirli ve kırgın olduğunuz için kalbiniz dolmuş. Patlayacak gibi görünüyor arkadaşlar ve ters çıkmış kalp şekli. Ailenizde, ailenizden adında soyadında E, I, S ya da Ş harfleri olan birisi ayrılın diye işlem, büyü, negatif enerji yapmış. E, bilginiz olsun. E, siz ya da partneriniz çekip gidiyor, bu ilişkiyi bitiriyor. Sırf bu yüzden arkadaşlar.
Evet, devam edelim. Ee, onun yanı sıra şurada bir papaz şapkası resmi çıktı. Parmağımın ucunda. Heh, görebildiniz arkadaşlar sanırım. <coughs> Evet. Papaz resmi çıktı ve yanında bir erkek sinirli, e, kızgın, endişeli bir yüz ifadesi çıktı. Bakın, bakın görüyor musunuz? Bakın erkek resmini ne kadar sinirli, endişeli, dişlerini sıkmış adeta. Yüzü olduğu gibi çıkmış arkadaşlar. Evet. Ee, sürekli endişe içerisinde olduğunuzu ve korkulara kapıldığınızın bir işareti bu papaz resmi. Son günlerin sizin için hiç de iyiye gitmediğini söyleyebilirim. Hmm. Sanırım hatalarınız var. Hatalarınızın farkına varmanızı gösteriyor bu papaz şapkası resmi. Arkadaş çevresindeki, doğru anlatmak adına odaklanıyorum ve hı, arkadaş çevresindeki hileci ve e, faydasız kişilerden doğru cümleler kurmak için arkadaşlar düşünüyorum. Kusura bakmayın. Bir an önce yani arkadaş çevresindeki hileci ve e, faydasız kişilerden bir an önce e, uzaklaşmalısınız arkadaşlar. Yaptığınız davranışlarda pişman olmuş, e, sosyal, özel ve iş hayatınızda e, karmaşıklıklar yaratmışsınız ve ayrıca iş hayatınızda para kaybedeceğinizin habercisi olarak da görünüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, dağlık eğimli bir yoldan, bakın arkadaşlar şuradan yine dağlık eğimli bir yol görüyor musunuz? Dağlık eğimli yollar. Evet. Bir misafiriniz geliyor. Ee, ya da siz böyle bir yere gideceksiniz arkadaşlar. Yine uyanalım lütfen. Ee, evet, devam edelim. Ee, size gülüp arkadaşlar onun yanı sıra şurada şurada biraz fincanın dip kısmına doğru görebilecek misiniz bilmiyorum. Işığa doğru göstermek istiyorum. Size gülüp kısaca karşıdan kahkahalar atıp e, düşmenizi bekleyen insanlar görüyorum. Son gülen iyi güler gibi olacaklar arkadaşlar. Hani son gülen iyi gülermiş diye bir laf var ya, aynı onun gibi onu yaşayacaklar. Kendileri düşecekler sizin düşmenizi beklerken. Evet, ilahi adalet tecelli edecek, yerini bulacak arkadaşlar. Bu ayda biraz sabredin ve bekleyin. Siz bunları biliyorsunuz, farkındasınız. Çünkü çevrenizdeki insanlar üç, üç aşağı beş yukarı tahmin edebiliyorsunuz yani kısaca. Ocak ayı iş ve kariyer açısından yeni fırsatların kapılarını sizlere açacak olduğunu görüyorum arkadaşlar. Yaratıcılığınız ve hızlı düşünme yetenekleriniz sayesinde projelerde liderlik yapacaksınız veya yenilikçi fikirlerle dikkat çekeceksiniz arkadaşlar. <coughs> <coughs> Evet arkadaşlar. Işıkta bir bir saniye arkadaşlar. Işıkta bir problem var. Onu ayarlamaya çalışıyorum. Kabloyu bu akşam. Elektriklerimiz gel git yapıyor. Ben de bilmiyorum neden. Evet. İş yerinde iletişim becerilerinizi güçlendirmek. Ee, enerjiler sanırım gelip gidiyor. Ben odaklandım. Duamı ederek geldim. O yüzden <laughs> enerji oynaması oluyor sanırım arkadaşlar. Bir problem var. İş yerinde iletişim becerilerinizi güçlendirmek projelerinizi daha etkili bir şekilde üretmenize yardımcı olacak. Bu dönemde sağlığınıza özen göstermeniz de önemli arkadaşlar. Yoğun iş temposu e, ve diğer günlük stres faktörleri nedeniyle stresten arınmak için meditasyon yapın, yoga yapın, rahatlatıcı aktivitelere zaman ayırmanız faydalı olacak arkadaşlar. Sağlığınız açısından bilginiz olsun. Aşk hayatınızda ise e, ilişkilerde iletişime önem vermeniz duygusal bağlarınızı güçlendirecek. İlişkinizle part, ilişkinizde partnerinizle daha fazla zaman geçirip birbirinize destek olacağınızı görüyorum arkadaşlar. Bekar ikizler, sosyal çevrenizde yeni insanlarla tanışacaksınız. Evet arkadaşlar, devam edelim. Ocak ayı kendi hedeflerinize odaklanmak ve bu hedeflere ulaşmak için önemli bir zaman olacak. Yaratıcılığınızı kullanmak, kariyerde yeni adımlar atmaktan çekinmemek ve sağlığınıza dikkat etmek genel olarak olumlu bir denge sağlayacak arkadaşlar. İnsanlarla bağlantı kurma ve ilişkileri güçlendirme fırsatlarına da açık olun arkadaşlar diyor fincanımız açılımı sizlere. Bu ayda ilişkiler, aşk ve flört konuları, çocuklar, hobiler, idealler, sosyal çevre, sosyal medya konuları gündemimizde yoğun bir şekilde olacak arkadaşlar. Siz ya da bir yakınınız e, hamile olduğunuzu öğreneceksiniz bu ay. Çok sevineceksiniz. E, bu dönemde yine sınırlarınızı korumalı. Ben demeyi öğrenmelisiniz. Alma verme dengesini korumalısınız arkadaşlar. Ve hedeflerinizle ilgili sorumluluklar almalısınız ki bir an önce hedeflerinize ulaşabilin arkadaşlar. Evet, devam edelim. Sosyal çevreniz genişleyecek, bir takım fırsatlar elde edecek olduğunuzu söyleyebilirim. Bu ay mevkinizin yükseleceğini de görüyorum arkadaşlar. Yurt dışı bağlantılı işler, freelance, serbest işler ile ilgili konular gündeminizde olacak. Yine bilginiz olsun. Bir ev alma konusu gündeminizde olacak ve bu evi alıyorsunuz. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Evet, görüyorum. Bu evi aldığınızı görüyorum.
Ayın dördü gibi sürpriz bir gelişme var. Çok heyecanlanacak olduğunuzu görüyorum. Ee, yine bir görüşme yapacağınızı söyleyebilirim. Ee, yüzük çıkmış. Aşk hayatınızda bu gelişme olacak. Ee, şöyle söyleyebilirim. Yengeç ikizler gibi gördüm. A, I, Y harfleri var. Ee, sonuç mutluluk ile bitecek arkadaşlar. Bu ilişki güzel yerlere gelecek. Evliliğe kadar hatta gidebilecek ruh eşiniz olduğunu görüyorum arkadaşlar. Evet. Parayla ilgili bir durumunuz var. Borç verdiğiniz para gelmiyor. Yani bir sıkıntılar yapmışsınız. Ama Ocak ayında verdiğiniz gelmeyen para, beklemediğiniz bir miras gibi para konusunda geleceğini, bereketleneceğinizi bu dönemde adeta çeşme gibi oluk oluk akacak size bu ayda arkadaşlar olduğunu görüyorum. Hmm. <laughs> Bir saniye arkadaşlar. Ee, <laughs> yine bir ışıklar, kablolar gelip gidiyor bu akşam. Belki kış dolayısıyla hmm, fırtına hava şartlarından yapıyor arkadaşlar. Ya da enerjiler, bilemedim. Ama bir sorun var. Onu bildim. <laughs> Evet, devam edelim. Ee, ruhtaşlarım. Artık siz benim ailemsiniz. Birlikte canlı ne yaşıyorsak söylüyorum. Evet. Kelebek çıkmış arkadaşlar. Fincanın kenarında bir kelebek görüyorum. Ani şekilde bir olay gerçekleşecek. Hayatınızda e, konumunuzla alakalı bir yükselme yaşayacaksınız. İstediğiniz bir şeyi elde edeceksiniz arkadaşlar. Evet, tabağımızı da akıtalım. Bakalım o bizlere neler söyleyecek. Yine yoğun enerjiler çıktı. Bir şeye çok şu andaki enerji girerken yeni yıla İnşallah iki bin yirmi dört hepimize, sizlere, bizlere, hepimize güzellikler getirsin. Ee, güzel bir yıl, bereketli, bolluklu, sağlıklı, bol bolluklu bir yıl olsun diyelim arkadaşlar. Güzel kodlayalım. Tüm güzellikler bizimle olsun, hepimizle olsun diye güzel güzel kodlayalım arkadaşlar. Ama sizleri sıkıntılı gördüm. Elinizi kolunuzu açmışsınız, isyan ediyorsunuz, görüyor musunuz? Bir maddi yönden sanırım arkadaşlar. Evet, daha iyi olacağına inanıyorum. iki bin yirmi dört yılında inşallah. Amin arkadaşlar. Yorumlarda yazın bakalım. Ee, dua odaklanarak geldim. Siz de bolluk, bereket alırsınız inşallah. Yorumlarda belirtin bakalım neler yaşıyorsunuz arkadaşlar. Ve duamıza yorumlarda da siz de amin deyin. Payınızı alın, nasibinizi arkadaşlar. Evet, bunu da hatırlattıktan sonra devam edelim.
E, aşk hayatınızda bir yenilik, bir teklif var. Adında, soyadında şurada E, M harfleri olduğunu görüyorum. Bir kişi size bu ayda açılacak. Belki beklediğiniz, düşündüğünüz birisi. E, genel kolektif açılım uyanalım lütfen arkadaşlar. Belki platonik duygular içerisinde birisi. E, yani bilemiyorum. E, siz uyanı alın. Hmm, görünüyor. Aşk konusunda müjdeli bir haber var bu ayda arkadaşlar. Ve şöyle çevirmek istiyorum. Bir kocaman, şöyle arkadaşlar pardon. Kocaman bir şemsiye çıkmış, görüyor musunuz? Haneniz, eviniz koruma altında olduğunuzu görüyorum. Ee, evinizin, sizin ailenizin üzerinde bir ilahi güç tarafından korunuyorsunuz arkadaşlar. Koruma var. Ee, negatif enerjilere karşı. Tabii ki her şey Allah'tan, bunun bilincindeyiz. Rabbim bana verdiği özel bir yetenekle otuz yıldır deneyimlerimle, öngörümle, durugörü olarak sizlere hayatınıza rehberlik etmek amacım arkadaşlar. Biraz ışık tutup yardımcı olmak. E, rehberliğimle, durugörümle, gördüklerimle mesaj uyanları alın arkadaşlar. Arkadaşlarınız adında soyadında A, E, I, M harfleri var. üç dört kişi. Şurada görüyor musunuz arkadaşlar? Toplanmışsınız. E, buluşuyorsunuz dışarıda bir mekanda ama ne kadar şaşkın ve sinirli bir yüz ifadesi var. E, bakın neden? E, çünkü çok merak ettiğiniz gizli kalmış bir şeyi bu ortamda öğreneceksiniz arkadaşlar. Bu yüzden evet, kanalıma gelip beni izleyip dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Alma verme dengesini koruyalım. Ben de emek veriyorum. Nacizane emeklerimi karşı almak istiyorum. Nokta dahi olsa yorum yapın. Açılımı beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı beni desteklemeyi unutmayın. Her gün izleyene özel bir kahve açılımı yapıyorum ve burçlara özel aylık, haftalık ve yıl olarak da çektiğimi izleyebilirsiniz kanalımda arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum ruhtaşlarım. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.